Dizi, güçlü oyunculukları ve sürükleyici hikayesiyle dikkat çekmesine rağmen erken final yaptı. Hayranlar, bu karara üzüldü ve sosyal medyada geniş bir tartışma başlattı. Murat Yıldırım, final kararına dair açıklama yaptı. Hikayenin eskort teması üzerinden yanlış anlaşıldığını belirtti. Yıldırım, dizinin asıl temasının yanlış kategorize edilmesinin ilgiyi olumsuz etkilediğini söyledi. Gizli Bahçe, bir kadının zorlu hayatı ve karmaşık ilişkilerini işliyordu. Ancak, izleyiciler hikayeyi farklı bir açıdan değerlendirdi ve bu yanlış algı eleştirilere yol açtı. Sosyal medyada Gizli Bahçe finali etiketiyle tartışmalar yapıldı. Kimi izleyiciler diziyi anlatım eksikliğiyle eleştirirken, kimileri yeterince izleyici çekemediğini düşündü. Bu durum, güçlü başlangıçlara rağmen doğru algı yönetiminin önemini gösteriyor.